Sana söyledim düğündeler diye. Canım sakin ol. Oralarda düğünler uzun sürer bilirsin.
Nereden bileyim Erkan? Kaç kere gittim hayatımda Mardin'e? Farkında mısın? Kızımız memleketin öbür ucunda ve biz ona ulaşamıyoruz. Bu senin sükunetin de beni çıldırtacak.
Gelin kızın şerbetini verdin mi?
Verdim, verdim. Sıla'mı bıraktık geldik o halde. Bakışı hiç gözümün önünden gitmiyor. Daha bu gece tövbe uyku yok bana. Abla, biz çok mu kötü bir iş yaptık?
Niye kötü olsun Bedar? Kızını ağaya verdin. Hem de Boran Ağa yiğittir, hem adaletlidir. Sahiplenir Sıla'yı. Bütün aşiret üzerine titrer, gör bak. Kızım ben, korkma.
Buyurun.
Alo Celil Bey. Ben Neşe, Sıla'nın annesi. Sıla'yı soracaktım, ne yapıyor, iyi mi? Bir görüşebilir miyim?
Vallahi Sıla düğünde çok yoruldu. Gelir gelmez uykuya daldı kızım.
Peki o zaman uyanınca söyleyin beni arasın lütfen. Olmazsa ben tekrar ararım.
Olur Neşe Hanım. Uyanınca söylerim. Sizi hemen arasın kızım.
İyi günler Celil Bey.
İyi günler Neşe Hanım, iyi günler. Erkan Bey'e saygılar.
Kızıymış. Sen bugüne kadar kızını arayıp sorma. Şimdi kızım aşağı, kızım yukarı.
Öyle deme Neşe. Onlar da sonuçta Sıla'nın ailesi. Sıla üstelik oraya kendi isteğiyle gitti.
Kendi isteğiyle mi gitti? Sen bıraktın kızı geldin buraya üç kuruşluk ihale için.
Üç kuruşluk ihale dediğin şey yüz elli milyon dolar.
Neyse ne. Kızımızdan daha mı kıymetli?
Beni suçlayıp durma Neşe. Ben de en az kızımızı senin kadar seviyorum.
Narinim. Ne o? Sen yaprak gibi titriyorsun.
Yok canım. Üşüdüm biraz.
Bu havada mı? Korkuyor musun?
Sen yeter ki ürkme Serçem. Bu gece olması şart değil. Sen alışıncaya kadar, terin terime karışıncaya kadar beklerim gerekirse. Gel Narin.
Seni çok seviyorum Azad'ım.